Oyuncu kardeşler burada ve araba yarışı oynuyorlar.
Oyuncu kardeşler burada ve araba yarışı oynuyorlar. Evet arkadaşlar. Hala haritayı bekliyoruz.
Evet, bakalım.
Bekliyoruz ama açılıyor.
Açıldı.
Çok heyecanlıyız.
Evet, bakalım kim kazanacak çok merak ediyoruz.
Evet, başladık.
Bu birinci turumuz.
Ben önde gidiyorum. Tabii ben alt, alttayım.
Evet.
Ablam da üstte.
Evet. Ve ben sekizinciyim. Oo, oo.
Ben yedinci.
Bakalım. Devam ediyoruz. Ee,
Of.
sizden e, bir, iki, üç, üç video çekeceğiz.
Burada duvarın sonuna.
dört ve beşin gelmesini istiyorsanız eğer tam
Beş, beş like.
altıda ulaşalım.
Tamam.
altı like gelsin. altı like gelsin bakalım.
Altı şeyi. Dördüncü videoya.
Ve beşinci video.
Evet.
Bakalım like'ları atıyor musunuz?
Evet. Ters oynuyorum. Evet arkadaşlar. Oyunu ters oynuyorum. Çok garip. Oyunu ters oynuyorum. Zaten görmemişim, patladım. Dedim niye düştüm?
Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Hop. Of. Neyse. Uf. Evet arkadaşlar. Herkes bizi izliyor.
Hem de herkes. Araba yarışında tabii. Gerçekte değil. Gerçekte bizi izleyen birisi yok.
Benim.
Sadece anneannem, işte dayımdır, annem babamdır. Bir de kendimiz like atıyoruz. Daha çok like olsun diye. <laughs> Ama bence komik. Bence komik.
Evet.
Neyse devam edelim. Bakalım.
Ben en çok arkadaşımdan like istiyorum.
Ben de arkadaşlardan like bekliyorum. Ama yani e, anne anneannemden falan da bekliyorum yani ben.
Yani.
En çok anneannemden bekliyorum. Ve dayımdan.
Bomba geliyor. Ba ba ba.
Ve annemin arkadaşı. Ve herkesten. Özellikle herkesten.
Arkadaşlar ben susuyorum. Rica edeyim. Ablam da sussun.
Ama.
Evet, bunu bitireceğiz.
Görüyoruz. Ve konuşmaya başlayabiliyoruz.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
What? Bana o bombayı kim attı? Zaten üç canım kaldı. Hızlı hızlıya basacağım ama
Devam ediyoruz. Evet, basıyorum gaza. Şu an yanlış bir şeyim ve beş tane, pardon iki tane mermim var. Çok zorluymuş ya.
Evet arkadaşlar, hıza artık basabilirim. Şurada şuna da atayım.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Ben hep bu araba yarışını oynarken ee, şey Arap e, bilgisayar mı oynatıyor diğer arabaları yoksa onlar da başka oyuncuların arabaları mı diye merak ediyorum. Ama bence başka oyuncular.
Evet arkadaşlar.
Ama bu kadar iyi oynayamazlar.
Arkamda bomba geliyor. Yine patladı.
Bu kadar iyi oynayamazlar. Yani bence bilgisayar.
Bence de bilgisayarlar arkadaşlar.
Evet. Ee,
Ben kazandım arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi ikinci bölümdeyiz.
evet. Evet. İkinci bölüme geçiyoruz.
Geliyor.
Oyuncu kardeşler burada.
Oyuncu kardeşler burada. Hep de sizi seviyoruz. Evet arkadaşlar. Araba yarışının ikinci bölümü. Evet.
Oo.
Bakalım iyi mi?
Bakalım kim kazanacak?
Burada Evet arkadaşlar. Başladık. Go go go. Go. Evet, hala dümdüz ilerliyoruz. Bir dönüş bile çıkmadı ya.
Oo, Selim duvara çarptı. Neyse ben dokuzuncuyum. Selim'e geçmeliyim. Kazanmalıyım bu turu.
Arkadaşlar onuncuyum. Ah kazandım.
üç sıfır, üç sıfır çünkü. Selim kazandı hep. Yani üç sıfır derken
Şuna bir tane bomba yapıştırdım.
bir sıfır pardon.
Geçelim.
bir sıfır. bir sıfır önde.
Bas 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 bas.
Bunu yenmeliyim. Bunu yenmeliyim.
Rampo Rambo.
Hop. Bir canım kalmamış. Alttakiymiş o. Aa. Bas gaza.
Evet arkadaşlar, altıncıyım. Beşinci miyim? Yok, beşinci. Evet. Evet evet beşinciyim hala değilim. Hadi. Hadi yaparsın seni. Seni. Ablam altıncı.
O araba havada mı uçtu ya? Hay. Neyse gidiyoruz.
Dördüncü olacağım. Evet arkadaşlar, dördüncü olmaya çok yakınım. Of. O önümdekini patlattım mayın ekleyerek. Altıncıya ne ara düştüm? Ay pardon düştüm.
Evet arkadaşlar. Selim'e yetişmek için zor tutuyorum kendimi. Basıyorum gaza ama yetişemiyorum ya. Nasıl hızlı gidiyor ya bu?
Hop, bomba geldi ama vuramadı.
Buna özel araba mı seçiliyor acaba? <laughs>
O arkadaşlar, adam deli sanırım. Mayına kafa attı.
Oo, hızı alamadım. Eyvah. Ih, kanadım ya.
Evet. Şimşek bastım diyeceğim, basamadım, bastım.
Hadi heh, buz aldım sonunda.
Şimşek nasıl değiştiriyordu?
Sonunda.
Heh, şimşekteyim. Bastık.
Havada o şeye bastım. Mor.
Havai fişek.
İsmini unuttum ya.
Havai fişek.
Ha, bunu bastım. Havadayken.
Evet arkadaşlar.
<laughs>
Mayına çarpıp duruyor. Şu hızı al.
Ve ben kazandım. Oh.
Of ya arkadaşlar.
Üçüncü bölüm geliyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, araba yarışının üçüncü.
Bir turluk, bir turluk çok uzun bir yol seçtik arkadaşlar.
Hem de çok dönüşlü ve çok uzun.
dört ve beşin gelmesini istiyorsanız dediğim gibi like atın. Tam altı like geliyordu.
Altı. Altı.
Evet.
İkisine de altı istiyorsan.
Yok altı. Sadece altı like gelmesini istiyoruz.
Evet arkadaşlar, hala devam ediyoruz. Yol.
Evet, ben dokuzuncuyum. Selim altıncı. Nasıl oldu ya bu?
O ne ara altıncıya geldim abi?
<laughs> Ee, dümdüz ilerliyoruz arkadaşlar. Bu yol biraz karmaşık ama bir tur.
Şunu patlatsam olacak.
Yani bunu ben seçtim. Selim'i fark etmeden.
Ya ben de nasıl oldu diyor.
Au, bombaya çarptım. Bombaya kapattım.
Neyse arkadaşlar hemen şuradan kaçmam lazım. Dedim de. Oha.
Aa, bas gaza, bas gaza, bas gaza, bas gaza, bas gaza, bas gaza.
Oha, üç araba sıkıştırıyor. Sıkıştırıyor.
Geç Selim'i şu. Geç.
Geçelim ki hop. Bomba çarptı.
Hadi ya. Of. Ay. Aa, ne kötü oynuyorum arkadaş.
Aslında ben yirmi şunu bas. Tam birisini alıp saklayacaktım be. Sonra
Ay. Böyle bir kötülük görmedim. Evet, devam ediyorum.
evet, hala devam ediyoruz. on bir.
Oha, Selim dördüncü olmuş.
Evet arkadaşlar beşinciye düşmek istemiyorum.
Oha.
Oha, düştüm.
Selim'e yetişmeliyim.
Dedim nazar değdirdim, beşinciye düştüm.
Nazar öyle. Nazar. Devam ediyoruz. Aa, altıncı oldum. Hadi Selim önümde.
Evet arkadaşlar.
Aa, vurdum, vurdum.
Dibimde. Hayır.
İki kere vurdum, vurdum.
Evet arkadaşlar geçti. Oo, bir de bomba attı. Evet arkadaşlar çok heyecanlı ve patladı.
Ben öndeyim, ben öndeyim, ben öndeyim, ben öndeyim.
Neyse tekrar başladık.
Ne oldu?
Hızlı. Daha başlık, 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 başlık. Neyse arkadaşlar.
Devam ediyoruz.
Şimdi kalkanı aldık, devam.
<gasps> Tam arkamda. Ay, ay, ay diyorum. Selim tam arkamda.
Evet arkadaşlar.
Değilmiş.
Oh, şimdi arkadaşlar gördüm onu tam şurada.
Yedinciye düşmüş.
Onu bir bomba atsam hemen patlar dedim. Yok yavaşlatıyor ya. Şu kamyonu atayım önce, sonra o hal olduktan sonra diğerini atacağım.
Evet arkadaşlar.
Alamadım be.
Hayır, çok zormuş. Terledim biraz.
Evet arkadaşlar şunu geçmem lazım. Ha, geçtim. O bomba geliyor.
Hadi hadi hadi.
Tamam arkadaşlar.
Kazanmalıyım bu turu. Gerçekten çok uzunmuş.
Şuraya bomba fırlatsa.
Bir tur o kadar uzun ki. Vaa vaa vaa. Uykumuz geliyor. Aa.
Evet arkadaşlar. Geçelim.
Bas gaza bas gaza bas gaza bas.
Evet.
Şuradan bombayı sal. Sallayayım mı?
Sessizce ilerliyoruz. Karanlıklara doğru gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, bombayı nasıl atacağımı attım.
Wow, birinci tur çok uzun. Bir tur çok uzun pardon.
Evet.
Galiba finişe yaklaştık.
Hadi dur, dur, dur. Dur bak. Yaklaş. Ah, hadi be, alamadım hızlı. Neyse go go go.
Go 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 go.
İlk onu almamışım, arkasında bomba var.
Selim tam arkanda. Oha.
Geçiyorum arkadaşlar.
Onu geçmeliyim. Aa, finish az kaldı. Geçiyor beni. Geçtik.
Hayır.
Ve ben kazandım.
Kazandı. Evet arkadaşlar, buradan görüşürüz diyoruz.
Görüşürüz.
Sizi seviyoruz.
Ve altı like gelirse dört ve beşinci tur gelecek.
Gelecek.
Unutmayın.
Unutmayın.
Görüşürüz.